Oğlum ders kalk şu bilgisayarın başından artık ya. Vallahi billahi yarım saattir hatta 5 saattir bilgisayarın başındasın oğlum ya. Kalk da biraz derslerini çalış oğlum. Eyvallah baba. Biraz bilgisayar oynayacağım. Biraz bilgisayar oynayacağım da arkadaşlarla bir PUBG falan oynuyoruz da baba. Araba oyunu falan oynuyoruz arkadaşlarla. Ya dersleri son yapsam olur mu babacığım? Hırrrr, oğlum yetti ama ya. 7 saattir bilgisayarın başındasın ya. Kalk, kalk artık şu bilgisayarın başından ya. Vallahi bak biraz daha bilgisayar oynamaya devam edersen o bilgisayarı kıracağım ya. Yeter artık ama. Biraz da ders çalış ya. Bilgisayarla oynamaktan yemek yemez oldun oğlum ya. Ve hiçbir şey yapmıyorsun oğlum ya. Kalk artık şu evin işlerini yap artık oğlum ya. Mesela bak annen sana öğlen bir çöp atıver demiş. Sen atmamışsın oğlum. Oyun oynuyorum demişsin. Yeter ama oğlum ya. Derslerini çalış biraz.
Ya baba tamam yapacağım ya. Baba bir oyun oynattırmadın yemin ediyorum ya. Vallahi billahi baba ya. Baba ben yarım saat sonra gelsem olmaz mı ya? Şimdi oyun oynuyoruz da.
Oğlum ben sana az önce ne dedim ya? Kalk dersten çalış. Bırak şu bilgisayarı ya. Bilgisayar oynamaktan bizi görmez oldun oğlum ya. Şu bilgisayarı bırak da biraz ödevlerini yap, ondan sonra evde annene yardım et. Ondan sonra kendi odanı da topla. Oğlum bu ne ya? Hayatımda ben böyle bir şey görmedim ya. Oğlum kalk derslerini çalış ya. Vallahi billahi kıracağım şimdi o bilgisayarı ya. Yeter ya. O bilgisayarı kırarsan bir daha bilgisayar yok bak. Haberin olsun.
Baba tamam yapacağım ya. Baba evdeki sen yeter ki bilgisayarı kırma baba, ben evdeki eşyaları toplarım. Ondan sonra odamı da toplarım. Anneme de yardım ederim. Evdeki çöpü dışarıdaki çöp kutusuna atarım. Baba tamam yapacağım ödevlerimi ya.
Oh be, sonunda. Oğlum vallahi beni ne kadar sevindirdin anlatamam ya. Ödevlerini yapmazsan, bütün vaktini bilgisayar oynayarak geçirirsen, evdeki işlere yardım etmezsen, ondan sonra odanı toplamazsan, herhangi bir şey yapmazsan, çalış, ileride meslek sahibi olamazsın oğlum. Çalışkan olamazsın. O yüzden kalk ya, ödevlerini yap yani. Anladın mı oğlum?
Tamam baba. Şimdi bilgisayarın başından kalkıp derslerimi yapacağım.
Aferin oğlum. Şimdi bilgisayarın başından kalk. Bir saat ödevini yap. Ondan sonra seninle bir markete gidelim. Herhangi bir şeyler alalım. Annene verelim. Annem akşamüstü yemek yapsın. Olur mu oğlum?
Tamam babacığım. Hemen yapıyorum.
Oh be. Vallahi mis gibi uyumuşum. Dün bilgisayarın başında oyun oynuyordum. Ödevimi ondan sonra ödevimi yaptım. Yorgundum. Uyudum. O zaman uyudum. Şimdi uyandım vallahi. Uykumu alabildim sonunda. Mis gibi. Günaydın oğlum. Nasılsın?
Vallahi baba. Dün yorgundum. Uyudum da. Az önce kalktım. Oturuyordum. Şimdi kalkıp elimi yüzümü yıkayıp kahvaltıya oturacağım.
Tamam oğlum. Ben kahvaltı masasına oturup seni bekliyorum. Hadi elini yüzünü yıka gel. Kahvaltıyı yapalım hadi.
Tamam baba. Şimdi elimi yüzümü yıkayıp sofraya geliyorum. Zaten benim de karnım acıkmıştı.